Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size bir şey söyleyeceğim. Ama bu sefer böyle oyun oynamayacağız arkadaşlar. Bir de videomuz böyle kısa olacak. Şöyle görüntüyü büyütelim böyle çünkü buradan bir şey göstereceğim. Mobizen'den <laughs> çekiyorum. Kameradan olmadı. Arkadaşlar bu sefer kısa olacak. Videomu sonuna kadar izleyebilirsiniz. Kanalıma da abone olun. Olmayı unutmayın. Şimdi parayla ilgili bir şey soracağım arkadaşlar. Şöyle paramız var. Paranın şu bölgesine böyle bir şey yazıyor ama size gösteremiyorum. on yazan bir şey var. Siz belki biliyorsunuzdur. Çoğunuz biliyordu, bazılarınız bilmiyordur. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Böyle bir on yazan bir şey var. Ben de fark ettim, YouTube'da öyle yazdım, baktım bunlar çıktı. De böyle parayı böyle şöyle ışığa doğru tuttuğumuzda böyle bir çizgi oluşuyor. Arkadaşlar böyle görüyor musunuz bilmiyorum ama işte böyle gelip parayı şuraya şöyle ışığa doğru yansıtın. Siz görüyor musunuz bilmiyorum ama böyle siyah bir çizgi var. Bir de o yanında böyle Atatürk var. Böyle arkadaşlar. <laughs> Ama gösteremiyorum ama. Şöyle. Bekle amına koyayım. Gösteremiyorum, bir dakika. Evet, şöyle tutalım. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben size bir şöyle göstereyim. Böyle olmuyor ama bekleyin bir dakika. Arkadaşlar geldim. <laughs> Telefonun ışığıyla göstereceğim. Oradan gözükmüyor. Şimdi fenerimizi açalım. Bakın arkadaşlar, şöyle bir çizgi var. Lan bir göster. Gördünüz mü? Şöyle bir çizgi var. Bakın. Heh. Ananı. Heh. Arkadaşlar çizgi şu. Şöyle bir çizgi var. Atatürk de bakın şurada, görüyor musunuz? Arkadaşlar parada şunları fark ettim işte.
Bir de böyle paranın yıldızın şurada yıldız var arkadaşlar. Görüyorsunuz şurada bir yıldız var. O yıldızı kameraya yaklaştırdıkça böyle birden bir fotoğrafı çekiyorsunuz. Şöyle beş T L, beş T L, beş T L yazıyor. Onu da gösteremiyorum artık. Böyle yazı var. Arkadaşlar onu fark ettim. Onları da böyle nasıl, nasıl göster? Heh, şuradan göstereyim, bekle. Burada kamerayı küçültebiliriz. Tamam. Benim böyle fotoğrafta çektiğim var. Ee, nerede lan? Fotoğraflar. Fotoğraflara girelim. Bir dakika. Ee, kalın bağcına kayırı el feneri kullanın. Kapattığınızda emin olun. Tamam. Ne diyor oğlum? Şu anda şey yapıyorum mu olmuyor ya. Nasıl göstersem? Nasıl göstersem? Hem. Dem dem. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar işte paranın üzerinde şunlar var. Video durdurup göster. Arkadaşlar beş T L beş T L şunlar yazıyor işte. Böyle zar zor iki saattir uğraştım. Diğer telefondan göstereyim. Oradan bir video çekmiştim. Arkadaşlar şöyle beş T L beş T L yazıyor işte. Böyle yazılar var. Siz de bakabilirsiniz. Yani inanılmaz baktım şaşırdım. Siz de deneyip bakın yani çok inanılmaz. Ş-, e, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yani görüşürüz.